Uygulama Akademisi'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle iki küçük ipucu paylaşmak istiyorum. Birincisi, Apple e, aletlerini bulmak için telefon üzerinden Siri'ye komut vererek üzerimize kayıtlı olan diğer Apple ürünlerini bulma. Bir diğeri de Apple Watch'taki e, su kilidi. Önce Siri'ye komut vererek e, diğer Apple ürünlerimizin nerede olduğunu bulmaya çalışalım. Apple Watch, AirTag ya da başka bir iPhone kullanıyorsak onu. Şimdi soralım bakalım. Hey Siri, iPhone'um nerede?
Yakınlarda iki iPhone buldum. Hangi model? iPhone on S Max mı ya da iPhone on beş Pro mu?
iPhone on S Max.
iPhone on S Max'ın aranıyor. Yakında. iPhone on S Max'ında şimdi ses çalıyorum.
Evet. Onu bulduk.
Ayarlar. İki yeni öğe.
Tamam tamam anlaşılmıştır. Şimdi başka bir şey daha yapalım. Hey Siri, Apple Watch nerede?
Apple Watch'un aranıyor. Yakında. Apple Watch'unda şimdi ses çalıyorum.
Ayarlar. İki yeni öğe.
Evet. Bunu da bulduk. Şimdi son olarak AirTag'imizi arayalım. Hey Siri, AirTag nerede?
Bulucu aranıyor.
Bunun adı bulucu çünkü.
Yakında. Bulucuda şimdi ses çalıyorum.
Evet, onu da bulduk. Bir diğer ipucu da eğer bir Apple Watch kullanıyorsak biliyorsunuz bu suya karşı dayanıklı. Suya girebiliyoruz, duş alabiliyoruz. Ama sudan çıktıktan sonra bunun bir özelliği var. Onu şimdi birlikte bakacağız. Önce Apple Watch'ı uyandırıyorum.
yirmi altı Nisan.
Şimdi Yuk- yukarıdan aşağı bir fiske yapıyorum.
on bir otuz. Denetim merkezi.
Denetim merkezini açıyorum.
Denetim, uyarı, iPhone, ba, Wi-Fi, anahtar düğme, iPhone'a ping, pil gücü yüzde, sessiz mod, sinema mod, walkie talkie, odak, el feneri, uçak modu, ana, su kilidi, anahtar düğme, kapalı.
Su kilidine çift tıklıyorum şimdi.
Eylemler var. Açık.
Su kilidini açtım.
Pil, yüzde elli üç.
Şimdi
Basılı tutmayı sürdürün. Kilit açıldı. Su boşaltılıyor.
evet, suyu boşaltıyor böylece. Ee, su kilidine tıkladıktan sonra dijital krona basılı tutuyoruz bir süre. O kendisi eğer su kaçmışsa içine onları temizliyor, dışarı atıyor. Evet arkadaşlar, bu iki ipucunu, küçük iki ipucunu sizle paylaşmak istedim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.